Selam arkadaşlar. Karşınızda bir Piper Pro'su duruyor. Piper ile mükemmel vuruşlar yaptık. Hadi bakalım video için.
Yeni bir videodan da hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bakalım ne yapacağız? Ben de tam kestiremiyorum ne yapacağımızı. Bugün birkaç kere girdim. Şöyle yeni etkinliğimizi açalım. 4 tane kutu kastım arkadaşlar. Şu andan itibaren kutuları biriktirmeye başlayacağım. Böyle bir karar aldım. Biriktirebildiğimiz kadar biriktirelim bakalım. Şu özel teklifi çok almak istiyorum fakat elmasım yetersiz. Gerçekten alsam güzel olurdu. Onun haricinde Rosa'nın yıldız gücü falan filan var. Bunlara da sıra gelecek. Yakındır yani. Görmüş olduğunuz gibi hesabımız baya baya max'a doğru gidiyor. Yıldız güçleri falan filan olsun. Baya baya iş yapıyoruz yani. Ödül avı varmış. Hemen sizlerle birlikte bir el ödül avına girelim. Sonra büyük kutumuzu açacağız. Küçük kutu biriktiriyorum arkadaşlar. Büyük kutuları açacağım. Çünkü küçük kutulardan 5'er tane falan çıkıyor. O da beni kesmiyor açıkçası. Yani açtığıma üzülüyorum yani. 5 tane ne çıkıyor? 5 tane karakterden çıkıyor. Güç puanından çıkıyor. O da beni memnun etmiyor açıkçası. O yüzden açmama kararı aldım. Bakalım. Ama yüksek ihtimal bayağı açmayacağım ya. Öyle düşünüyorum. İnşallah şey yapmayız da. Abi hadi bir atak yapın anasını satayım. Ben daha önce çok kullandığım için dibine girince bir şey yapamayacağını tahmin ettim onun. Abi ölme işte, gözünü seveyim. Hayır, şovunu yapıyorsun bari. Tam yap değil mi? Bu beni sıkıştırmasa iyi. Neyse 4'e 4'üz şu an, bir sıkıntı yok. Ne öndeyiz ne gerideyiz. Tam istediğimiz gibi. Şöyle bir tane vurdum. İkinciyi vuramadım, kaçtı. Sen adamsın. Şuradan alır mısın? Şuradan bir öğrenci alır mısın? Almazsın. Şuradan al. O bir tane aldı. Çok güzel abi ya. Şu Penny'nin özel şey tareti var ya, 10 numara iş yapıyor. Hop. Ah be, kaçamadım be. Çok özür, çok özür. Kaçamadım. Ulan bizim adamı sıkıştırıyorlar. Çevirme şansımız var mı bilmiyorum. Var ya. Var anasını satayım. Ölümüne dalarsak ne olur? 11-15 oldu. Hadi abi biraz atak oynayın be. Alacağız be.
Of. Kaçmam lazım. Çok iyi oynadık gerçekten. Ufak tefek aksiliklerimiz olmasa bayağı iyi oynadık yani. Ben buraya bir de arkadaşlar şeyle girmek istiyorum. Hangi karakterle girelim? Aa, Penny'yi bayağı güzel gördüm şu anlık. Penny'yi bir denemek istiyorum. İnşallah şu ödül avını hallederiz de sizlerle birlikte bir kutu açma şerefine erişiriz yani, öyle diyeyim. Hadi bakalım. Açabileceğiz mi ben de merak ediyorum. Ha, bizde Sprout var. Sprout gerçekten güzel bir karakter. Aslında Penny'den sonra Sprout'u düşünüyordum. Gerçi ilk Sprout aklıma gelseydi Sprout alabilirdim. Şu anda daha mantıklı geldi. Sprout arkadaşlar bir seviyeden 550 seviyeye kupaya kadar çıkardığım için iyi oynadığımı düşünüyorum. Bu arada bizim eleman gitti. Hop iki kere vurdum abi, tamam. Ultim de olsun maksat. Maksat ulti de olsun. Ah be. Kardeşim. Oo, bizim eleman iş yapıyor şu an. Ciddi manada iş yaptı yani orada. Şöyle bir vuruş. Kaç kuruş. Aynen öyle. Bunu buraya attık mı abi? Süpersin. Sen süpersin. Bak kapattılar anasını satayım, geçemiyoruz. <laughs> Adam kaçmaya cesaret edemedi. Ben sürekli aynı yere sıktığım için. Anasını satayım çok iyi kaçtı. Ya gittim tarete bastım. 17-10 süper abi. Yine öndeyiz. Bakalım önde kapatabileceğiz mi ben de merak ediyorum. Şuraya bıraktık mı abi? Süper oldu. Aynen o gebersin be. Şuradan bir ulti gelecek aynen. Abi gözünü seveyim ölme. Benim taret iş yaptı yine. Benim taret yine iş yaptı. Arkadaşlar bu benim taret gerçekten çok manyak bir şey ya. Bu karakterlerin çoğu uzakçı olduğu için sabit duruyorlar. Ya bu haritada daha çok sabit duran karakterler olduğu için benim taret tak tak vuruyor hepsini. Evet arkadaşlar sizlerle birlikte büyük kutu açıyoruz. Hadi gel. Gel. Ben de merak ediyorum ya. Hadi. 65. Ver oradan bir 50-60 bir şey. 48. 50-60 dedik, 48. O da güzel abi. 450 tane oldu.
Maxlanmaya çok az kaldı. Gerçekten kısa bir sürede max'a getirdiğimizi düşünüyorum. Bakalım kaç tane kalmış. 890'da maxlanacak. Şu an 450. Yani bir 400, 450 tane, 440 tane daha lazım. Bir 440 tane daha sonra son karakterimizi de maxlamış olacağız. Ve bundan sonra kutu açılımına geçeceğiz. O süre zarfında ne kadar sürer pek bir fikrim yok. Ama sabırlı olursak hızlı bir şekilde geçecektir. Bu arada arkadaşlar ben size en son gösterdiğim zaman sıralamayı 30'larda falandım sanırım. Çünkü ben sezona girmiştim. Erken girdiğim için diğerleri daha jetonlarına düşmemişti. O yüzden ben biraz 30. sıralara falan atmış olarak gösteriyordu beni. Şu anda yerimizi aldık tekrardan. 29. sıradayız. Toplamda da 451 kupamız var. Bizdeki birinci yine Hayra. Bir ara bizim klana geldi. Şu anda kulüpte değilmiş gerçi. Ama bir ara bizim kulüpteydi. Şu anda TR sıralamasına bakacağım, ben de bilmiyorum. Kulüplerde. 3. sıradayız. Arizami'yi geçtik. Arizami'yi niye geçtik arkadaşlar? Çünkü onlarda 98 tane şu anda oyuncu var. 100 olduğu zaman kafa kafaya falan oluyoruz ama bizden yine bir adım önde oluyorlar. Şunu da belirtmek istiyorum. YBJ kanalı klanı böyle giderse arkadaşlar ikinciliğe de oynar. Hatta eskiden olsaydı Aruzami'yi biz tahtından indirecektik yani. Onu da söyleyeyim. Eğer Aruzami olmasaydı, diğer klanlar olmasaydı biz Aruzami ile birinciliğe oynayacaktık. Prestige de bizle birlikte oynayacaktı tabi. Ama büyük ihtimalle geçerdik diye düşünüyorum. Bu arada bir Piper seçelim. Sizlerle birlikte son bir maçımızı atalım, bırakalım. Piper neredesin? Buradasın. 9 seviye yaptık. Gerçekten çok mükemmel bir karakter Piper. Yaptığıma kesinlikle pişman değilim. Şu anki hedefim Pam arkadaşlar. Pam'i yapmak istiyorum bir an önce. Hem robot işgalinde olsun. Birçok işgal modunda dediğim karakter daha güzel bence. Abi onu öldüreceğim diye gittim. Şu Piper öldüm ya. Neyse. Ah be canım be. Neyse, tahmin edemedi o kadar vuracağını. Ben de tahmin edemezdim. Bir el daha girelim eğer oynarsam. Aynen oynuyor. Ben o adamı o kadar vuracağını tahmin edemedim. Ya pardon. O tahmin edemedi, ben de tahmin edemedim. Baya baya indiriyoruz adamları. Şuradan bir vuruş daha yapmış olsaydım çok manyak olacaktı da. Neyse. Benim adamın yanına mı uçtu?
Gel abi gel. Ah be. Bir vuruşumu yaptım ama ikincisinden kaçamadım. Gerçekten zorladı beni. Bu arada iki tane de jeton kasmışız. Bizim için iyi. 3 puanı jeton ne ya? Bizim için gayet iyi. Al bunu. Arkadaşlar markette bir tane şey var. Onu alsam mı almasam mı düşünüyorum. Beyaz Mekabo var. Hoşuma gitti. Ama altınını da almak istiyor canım. Bilmiyorum yani. Bir kararsız kaldım. Altın Mekabo mu alsam yoksa şey mi? Gerçekten kararsız kaldım. Sen bir öl kardeşim. Sen fazla caz yaptın şurada. Gel gel gel. Uf, içinden geçtim ben. Bir ben bir sen Piper'cığım. Biz seninle paslaştık bu adamı ama seninle paslaşabilirim yani. Beni delirtme, git şuradan. Yoksa seni paslaşırım ha. Uf. Vuramadım abi ya. Abi yapma, gözünü seveyim yapma. Bizim bu oyunu kazanmamız lazım ve 4 tanemiz var. Hiç fena değil. Kazanabiliriz bence. Hadi senden bir atak bekliyorum. Aa öl lan. İyi öldü ha. Anasını satayım ya. Şu dondurma işine girmese var ya. İki vuruş belki yapardım orada. Ama olsun, ikinci de olmak gayet iyidir. 20 tane de jetonumuzu aldık ve bitti arkadaşlar. 5 kutu kastık sanırım. Aynen. Şu anlık 5 kutumuz var. Daha 2 gün oldu başlayalı bu kutu kasma işine. 47 tane elmasımız var arkadaşlar. İlla ki teklif gelecek. Buradan jeton elmas alacağız yine. Jeton katlayıcı daha uyguna gelir diye düşünüyorum. Gelmezse de artık kutu mutu açar bir şeyler yaparız. Elmasımızı tamamlarız. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.